Sizlerle birlikte Minecraft'ın bug'larının ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar şimdiki bug'ımız malzemeleri çoğaltma. Arkadaşlar buradaki elmasları kazalım. Mesela madem de gezerken elmas buldunuz. Ama bir tane az değil mi arkadaşlar? Öyle. Arkadaşlar buraya bir malzeme koyuyorsunuz sandığa. Ve arkadaşlar bir tane buton yapacağız. Arkadaşlar butonu şuraya koyduk. Arkadaşlar 2-3 kere denediğimizde arkadaşlar bunu basıp sandığı açacağınız kapandığı zaman çıkmanız lazım. Ben daha bunu daha yeni yaptığım için elim alışmadı.
Arkadaşlar, ben böyle yapamadım. Yapamadım. Arkadaşlar, ben yapamadım ama siz yapacağınızı bence. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Üstelik arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.